Herkese merhaba, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve yatırım yoluyla oturum izni. İnternet sitemizi inceleyebilirsiniz. Türkçe bilen emlakçı Kosta Arslanoğlu veya Invest Greece veya Yunanistan oturum izni diye ararsanız invest greece nokta gr sitemize ulaşabilirsiniz. Altın vize, oturum izni, ikamet izni, izni bunun nasıl verileceği kanunla belirtilmiş. Bu Yunanistan'ın kendisinin çıkarttığı bir kanun değil. Bu kanun Avrupa topluluğunun bir kanunu. Tüm ülkeler bu kanunla alakalı genel çerçeveyi kendi ülkeleri için çizdiler. Bu trene katılan en son ülke Yunanistan. Yunanistan en ucuz oturum izni programına sahip ülke. Çünkü anladığım kadarıyla bu işin çok çalışacağını düşünmüyordu kanun koyucu. Ve en son katılan ülkelerden bir tanesi Yunanistan ve bunu iki yüz elli bin euroya sabitledi. Şu anda bütün Avrupa'da Avrupa topluluğu olan, Schengen ülkesi olan, doğru düzgün Avrupa ülkelerinden bahsediyorum. Avrupa topluluğuna giriş aşamasında olan veya girecek olan tarzda değil, Avrupa topluluğuna üye Schengen ülkesi Yunanistan olarak konuşuyorum. En ucuz program iki yüz elli bin euro ile Yunanistan.